Merhabalar gençler, ben Hasan Hoca. Yeni bir video. 12. sınıf İnkılap Tarihi dersi 1. dönem 1. yazılı. Öncelikle 12. sınıftaki gençlerin affına sığınıyorum. Geç kaldı video. Geçen hafta sınav olan arkadaşlardan özür diliyorum. Ama yetiştiremedim gençler, kusura bakmayın. Gelin hemen biz en azından sınav olmayan arkadaşlarımıza faydamız olur diye seri şekilde videomuza başlayalım. Üst taraflarda kazanımları verdim. Yine bildiğiniz üzere videomuzun açıklama kısmına bakmayı unutmayın. Mümkün mertebe şöyle sağ üst köşeden de size yardımcı olabilecek linkler de vermeye çalışırım. Zira eski yazılı sorularımız da var. O sorularda da çok ciddi düzeyde klasik sorular var. Onlara da bakmanızda fayda olacaktır. Hemen gelin beraber başlayalım. Bir taraftan da ufak ufak konu anlatımları yaparız. Bu arada bu dersimiz esnasında kedimiz Maya'mız da yanımızda. Bilmiyorum sahne almak ister mi ama belki de bir şey esnasında, bir soru esnasında kameranın altından geçebilir. Şu an bilmiyorum sesi geldi mi, kendisi miyavlamaya başladı. Hemen gençler sorularımıza başlayalım biz. Birinci sorumuz kazanım birden. Mustafa Kemal'in hayatına etki eden 4 önemli şehir vardır. Bunlardan 2 tanesini yazınız. Aslında Mustafa Kemal hayatına etki eden 5 tane şehir vardır. Biz yine de bunları şöyle bir hatırlayalım. Mustafa Kemal'in doğduğu, büyüdüğü şehirle hemen başlayalım. Bu arada Maya miyavlamaya devam ediyor bir taraftan. Hemen şöyle bakıyorum. Mustafa Kemal'in hayatındaki ilk önemli şehrimiz doğduğu, büyüdüğü şehir Selanik. Ardından eğitim hayatının önemli kısımlarından birini geçirdiği Manastır. Manastır'dan sonra eğitim hayatını noktaladığı, bitirdiği, son aşamaya geldiği İstanbul. Bu arada Maya hoş geldi. Maya kızım bak kamera, hayır hayır hayır, aşağı inmen gerekiyor. Maya. <laughs> Devam ediyoruz. Selanik, Manastır, İstanbul. Tabi bu arada bir taraftan kafamız da karışıyor. İstanbul'dan sonra Mustafa Kemal'in tayini çıktığı yer Şam. Şam'dan sonra Mustafa Kemal'in görev yaptığı yerlerden bir tanesi Sofya. Tabi bu arada ben bu soruyu yazarken Maya ne kadar <laughs> sahne aldı bilmiyorum. Tekrar affınıza sığınıyorum. Bize soruda iki tane söylemişti. Biz Selanik ve Manastır dediğimizde aslında mesele bitiyor. Bu arada arkadaşım bu kazanımdan Mustafa Kemal'in hayatına etki eden 4 önemli şehir, 2 önemli şehir, 5 önemli şehir şeklinde sorulabilir. Bu kazanımdan ayrıca Mustafa Kemal'in gittiği okullarda sorulabilir. Bak ben buradan bir tane soru linki veririm mutlaka. Video linki, soru videosu. Pardon, cümleyi kuramadım. Maya kafamı karıştırıyor. Sınav sorusu linki. Orada Mustafa Kemal'in gittiği okullarla ilgili kodlamalar falan da vermiştim. Mustafa Kemal'i etkileyen düşünürlerden soru gelebilir. Yani buradan mutlaka güzel bir soru gelecek arkadaşım. İkinci soru. Osmanlı Devleti'nin 1. Balkan Savaşı'nda savaştığı ülkeler hangileridir? Hemen hemen her sınavda sorduğum, öğretmenlerine çok sevdiği sorulardan bir tanesi. Ben hemen şöyle bir hatırlatma yapayım. Burada biz şu şekilde büyüsek şeklinde bir kodlama kullanabiliriz arkadaşlar. Büyüsek. Hemen yazalım biz. Farklı renk kalem aldım. Büyüsek'te Bulgaristan. Tabii çok gözükmüyor herhalde bu kalem. Bir diğeri Yunanistan.
Pardon. Bir diğeri Sırbistan. Sırbistan. Bir diğeri de Karadağ. Tabi bu arada bu kodlama haricinde şu kodlamayı da kullanabilirsin arkadaşım. Rusya Balkan devletlerine diyor ki hadi diyor sizi kasabaya götüreceğim. Peki bu devletler kasabadan ne alacaklar? Yani Osmanlı ne alacaklar? Hadi diyorlarsa toprak alırız gibisinden bir kodlamada kullanabilirsin arkadaşım. Bunun haricinde birkaç kodlama daha var ama çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Geldim ben üçüncü soruya. Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için öne sürülen ve Balkan Savaşları sonrası önemini yitiren fikir akımı hangisidir? Arkadaşlar sorunun cevabı Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık. Tabi bu arada şöyle bir soru da karşına çıkabilir. Osmanlı'nın son dönemlerinde dağılmayı engellemek adına ortaya atılan fikir akımları hangileridir diye sorulabilir öğretmenin tarafından. O zaman sen Osmanlıcılık, İslamcılık, Türkçülük, Batıcılık gibi akımları sayman gerekir arkadaşım. Hemen geldim ben bir sonraki sayfaya. Dördüncü sorumu göreceğim. Üçüncü kazanımdan gelen bir soru. Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri nelerdir? Bir tanesini yazınız demiş. Hemen şöyle yapalım isterseniz. Şuradan bir tane müsvedde kağıt alıyorum. Bir taraftan bulmaya çalışıyorum. Müsvedde kağıdımı aldım şöyle. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri, özel sebepleri, bunları anlamaya çalışacağım. Bunun öncesinde şöyle yapayım ben. Şöyle şuraya bir ittifak devletleri yazayım. İttifak devletleri. İttifak devletlerini yazarken A'yı kareli yazayım. Şu iti bir yuvarlak içerisine alayım. Alt tarafa da bir itilaf devletleri diyeyim şöyle. İtilaf. İtilaf devletleri deyince son harften faydalanarak bir fir diyeyim. Böylece ittifak devletleriyle itilaf devletlerini birbirinden ayırmaya başlayayım. İttifak devletlerini yazarken iki tane A'm var. Bunlardan bir tanesi Almanya, bir tanesi Avusturya, Macaristan İmparatorluğu. Bir İtalya'm var. İtalya. Ha, neden bu şekilde söylüyorum? Tabii kusura bakmasın İtalyan izleyicilerim varsa özür diliyorum. Biz konu anlatmaya çalışıyoruz. Çağrışım yaptırmaya çalışıyoruz arkadaşım. Burada bunu yuvarlak içerisine almamış taraf değiştireceğinin göstergesidir. Bizim hatırlamamızı kolaylaştırır. İtilaf devletlerine bakıyorum. Fir diye kodlamışım. Bunlardan hemen F harfi Fransa, İ harfi İngiltere, R harfi Rusya şeklinde savaş başlamadan önce ittifak ve itilaf devletlerini ayrı bir hale getiriyorum. Hemen şimdi buradaki devletlerden şöyle bir Almanya'yı aldım şuraya. Hemen yan tarafına Avusturya, Macaristan İmparatorluğu dedim. Hemen yan tarafına İtalya dedim. İtalya. Hemen şöyle şuraya tablo yapacağım bir taraftan. İngiltere, Fransa, Rusya dedim. Hemen seri şekilde bir tabloya dönüştürdüm bunu. İnşallah sesi kötü gelmiyordur cart curt şeklinde. Tabloya dönüştürdükten sonra şöyle yaptım arkadaşım. Şimdi bu devletlerin kesişim noktalarına ben bu devletlerin arasındaki problemleri yazarsam aslında ben Dünya Savaşı'nın sebeplerini yakalamış olurum. Hemen şöyle bir bakıyorum. İngiltere ile Almanya arasındaki sorun ne? Sömürge. Ben sömürge yerine ham madde rekabet diyebilir miyim? Evet arkadaşım. Pazar rekabeti diyebilir miyim? Evet arkadaşım. Hocam ben bunları parça parça yazabilir miyim? Yaz babacığım, yani olacak. İngiltere ile Almanya arasındaki sorunlar bir sömürge rekabeti, iki ham madde rekabeti, üç pazar rekabeti. Aslında üçü aynı şey ama hiç fark etmez. İngiltere ile Avusturya Macaristan arasında bir problem yok. İngiltere ile İtalya arasındaki problem sömürge rekabeti.
Fransa ile Almanya arasındaki sorun, bu arada Maya'nın kuyruğu gözüküyor yine. Fransa ile Almanya arasında bir sömürge sorunu var. Ama bunların arasında bir de özel bir sorun var. O sorun da Alsace-Lorraine sorunu. Hemen yazdım. Fransa ile Avusturya Macaristan arasında bir problem yok. Fransa ile İtalya arasındaki problem sömürge rekabeti. Rusya ile Almanya arasında direkt bir problem yok. Dursun. İtalya arasında da direkt bir problem yok. Onu kapattım. Rusya ile Avusturya Macaristan arasında bir Balkan hakimiyeti problemi var. Balkan hakimiyeti. Rusya Balkanları ele geçirmek istiyor. Ama Rusya Balkanları ele geçirmeye çalışırken Avusturya Macaristan'ı ezmesi gerekiyor. Peki Avusturya'da hangi dil konuşuluyor? Cevap veriyorum Almanca. O zaman Avusturya ile Almanya akraba. Evet. O zaman Rusya Balkanları almak için Avusturya Macaristan'ı ezmesi gerekiyorsa, Avusturya Macaristan'ın abisi bu durumdan rahatsız olmaz mı? Olur. O zaman Rusya ile Almanya arasındaki sorun ne arkadaşım? Bak yıldız koydum. Rusya ile Almanya arasındaki sorun Rusya'nın Balkanları almak için Avusturya'yı ezmeye çalışması Almanya'yı rahatsız ediyor. Peki şimdi baktığımda bak sadece iki devletin eşleşme kutusuna yazdığım şey özel sebeptir. Diğerleri genel sebeptir. Bak arkadaşım özel sebep. Bak özel sebep. Ama bak buradaki sömürge genel sebeptir arkadaşım. O zaman Birinci Dünya Savaşı'nın Maya in kızım aşağıya. <laughs> Aşağıya Maya. Bak kamerayı sallıyorsun. Abiler, ablalar rahatsız oluyorlar. Lütfen. Lütfen. Teşekkürler. Bu arada Maya kameraya da müdahale etmeye başladı. Kusura bakmayın. Bir daha söyleyeyim. Balkan problemi özel sebeptir. Alsace-Lorraine özel sebeptir ama sömürge rekabeti genel sebeptir. O halde Birinci Dünya Savaşı'nın genel sebepleri dediğimizde 1 sömürge rekabeti, 2 ham madde, 3 pazar, 4 devletlerin bloklaşması, 5 Fransız ihtilalinin doğurduğu akımlar şeklinde söyleyebilirsin arkadaşım. Bak ne oldu? Basit bir tabloyla karşılaştırmalı olarak Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerini sayabilir hale geldik dedim ve kağıdı attım kenara. Hemen şöyle bir kamerayı kontrol ediyorum. Az önce Maya'nın bir müdahalesi olmuştu. Da bu arada biz yamuk <laughs> görüntüyle de çekim yapıyoruz çoğu zaman. Arkadaşlar bizi tanıyorlar. Peki şimdi o zaman ne yaptım arkadaşım? Bu soruyu bitirdim ben. İnşallah anlaşıldı. Maya ile karışık biraz zor oldu ama olsun. Geldim 5. soruya. Çanakkale Savaşı'nın sebeplerinden iki tanesini yazınız. Potansiyel soru arkadaşım. Ya Çanakkale Savaşı'ndan sebep sorusu gelecek ya da Çanakkale Savaşı'ndan sonuç sorusu gelecek. Hemen araya küçük bir konu anlatımı yapalım biz. Hemen ben şöyle öncesinde basit bir harita çizdim. Şöyle bir haritayı ekrana alayım. Şöyle bir haritaya bak arkadaşım. Tamamen basit bir harita derken ciddi ciddi basit bir harita. Hemen şöyle şurası Karadeniz, şöyle şurası Akdeniz. Hemen Osmanlı'nın başkentini işaretliyorum. Şöyle şurası. Çanakkale işaretliyorum. Şurası. İtilaf devletlerinin geldiği yeri işaretliyorum. Burası. Peki ben şimdi şöyle düşüneyim. Şuradan İngilizler artı Fransızlar ve İngilizlerin yanlarında getirdiği Anzaklar.
Ne yapacaklar? Çanakkale'ye saldıracaklar. Bu arada Anzak ne demek? Bak arkadaşım, Avustralya, New Zealand. Yani Avustralya'dan ve Yeni Zelanda'dan gelen askerler. İngiltere'nin sömürgelerinden getirdiği askerler. Buradan geçmeye çalışıyorlar. Peki ben şimdi şöyle düşüneyim. Buradan geçselerdi ne olurdu dersem ben sebepleri yakalamış olur muyum? Evet. Peki Çanakkale'ye geçselerdi şurada İstanbul alacaklar mıydı? Evet. O zaman Çanakkale Boğazı'na saldırmalarının birinci sebebi İstanbul'u almak. Peki İstanbul'u alırsan Osmanlı'yı yıkar mısın? Evet. O zaman ikinci sebep Osmanlı'yı yıkmak. Peki İstanbul Boğazı'nı alıp Osmanlı'yı yıkarsan Osmanlı'yı Dünya Savaşı'nın dışına iter misin? Evet. Osmanlı'yı Dünya Savaşı'nın dışına itmek. Peki Osmanlı'yı Dünya Savaşı'nın dışına itersen Osmanlı savaşa girdiği için savaşın süresi uzamıştı. O zaman savaşın süresi kısalır mı? Evet. Bak arkadaşım 4 oldu. Bak 4 tane sebep saydım. Peki bir daha başa döndüm. İstanbul'u almak, Osmanlı'yı yıkmak. Ne demiştik? Savaşın süresini kısaltmak. Burada biz onu 4 yapmıştık ama nasıl şimdi 3 oldu anlamadım. Ardından Karadeniz'e açılacaklar. Karadeniz'e açıldıklarına şuradaki devlete yardım edecekler. Rusya müttefiklerine. O zaman ne olacak? Bu da sebeplerden bir tanesi. Bunun yanında sen buradan Osmanlı'yı devre dışı bıraktığında şöyle şuradan Almanya'ya bir cephe daha açar mısın? Evet arkadaşım. Bak ne oldu? Çanakkale Savaşı'na 5 tane sebep saydım arkadaşım. Sen harita üzerinden düşünerek bunları daha da arttırabilirsin. Peki hocam Çanakkale'nin sonuçları ben sormadım ama. Peki arkadaşım Boğaz'ı geçebildiler mi? Hayır. Peki şimdi o zaman ben bu az önce saydığım maddeleri olmamış şekilde sayarsam sonuçları söylemiş olmuyor muyum? Hadi bakalım başlayalım. 1. Çanakkale'yi geçemediler. İstanbul'u alamadılar. Osmanlı'yı yıkamadılar. Savaşı kısaltamadılar. Rusya'ya yardım edemediler. Rusya'ya yardım edemeyince Rusya'da Bolşevik ihtilali oldu. Bolşevik ihtilali olunca hemen yazayım ben şöyle. Yardım gelmeyince Bolşevik ihtilali oldu. İhtilali. Çarlık Rusyası yıkıldı. Ve Bolşevikler Brest-Litovsk Antlaşması ile Dünya Savaşı'ndan çekildiler. Brest-Litovsk Antlaşması ile Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildi. Peki o zaman Rusya çekilince Almanya daha bir rahatladı, değil mi? Peki bunun yanında haritadan çıkaramayacağım, biz bu savaşı kazanınca şuradaki Bulgaristan'da bizim yanımızda savaşa girmedi mi? Bak arkadaşım 6 tane sonuç saydım. Zaten öğretmenin ya 2 tane soracak ya 3 tane ya 4 tane. Bak ne oldu? Bu şekilde rahatlıkla sayabilirsin. Yine aynı şeyi söyleyeyim, inşallah faydalı olmuştur. Hemen geldim bu tarafa, çarpıyı koydum, bu soruyu da cevapladık. Geldim 6. soruya. Osmanlı Devleti bir Dünya Savaşı'na İttifak Devleti'nin yanında katılmış, birçok cephede mücadele etmiştir. Tamam. Osmanlı'nın savaştığı cephelerden taarruz cepheleri ve Mustafa Kemal'in görev yaptığı cepheleri sayınız. Bir saniye şimdi. Birinci Dünya Savaşı'nda cepheler dediğimizde benim kullanacak olduğum kodlama K, Ya. Kaya. Hemen şöyle baktım. Şu ya ok çıkardım. Müttefiklere yardım cepheleri. Müttefiklere yardım cepheleri bunlar. Yardım cepheleri. Soruda sormamışız. Ya ile bitenler. Galiç ya, Makedon Ya, Roman, Roman, Ya. Değil mi arkadaşım? Peki K'lar ne? Bunlar bana soruda sorulan taarruz cepheleri. K ile başlayacaklar. Hemen yazdım. Kanal cephesi, Kafkas yazamadım. Kafkasya cephesi. Kanal cephesi ve Kafkasya cephesi, bunlar taarruz cepheleri. Peki Mustafa Kemal'in görev yaptığı cepheler? Mustafa Kemal çıkış arıyor. Çıkış. Hemen yazdım. Çıkış. Çanakkale, Kafkas, Suriye. Sen yazarken Suriye yazarsın bir zahmet. Peki geldim 1.4 kazanımına. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını Osmanlı Devleti ve Batılı Devletler arasından açısından değerlendirilir sorusunu. Geldim <laughs> 7. soru pardon. Birinci Dünya Savaşı sona ermiş ve İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında 30 Ekim 1918'de Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Dikkat, yazım hatası yok, özellikle böyle yazdım. Neden? Çünkü Mondros Ateşkes Antlaşması'nı Osmanlı adına imzalayan kişinin adını ve soyadı kanunundan sonra soyadını içeriyor. Rauf Orbay arkadaşım, bak oradan yakalarsın. Bu Ateşkes Antlaşması'nın en önemli maddesi 7. maddesidir. Çok güzel. Tamam. Maddeyi yazınız. Tamam arkadaşım, ama şöyle yapayım ben önce. Birinci Dünya Savaşı sonrası bize Mondros diyorlarsa arkadaşım senin aklına Rexona gelsin önce. Çünkü Rexona'nın sloganı 7-24. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın en önemli maddeleri de 7 ve 24. madde. Öğretmenin ya 7. maddeden soracak ya 24. maddeden. Ben direkt 7. maddeyi sormuşum. 7. madde şöyle arkadaşım. Yazmayayım ben. Yazarken vakit kaybediyoruz. Olmadı sen birkaç kere dinlersin. Veya kitapta var zaten. Veya defterine not almışsındır. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir olay olduğunda istedikleri stratejik bir noktayı işgal edebilir. Tekrar ediyorum. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden herhangi bir olay olduğunda istedikleri stratejik bir noktayı işgal edebilir. İşte bu 7. madde. Ve bu 7. maddeyi İtilaf devletleri antlaşmaya koyarken işgallerin kılıfı olarak koyuyorlar. Yani adamların bu maddeyi koymasındaki temel amaç işgallerine yasal zemin hazırlamak. Adamlar ülkemizi çatır çatır işgal edecekler ve diyecekler ki 7. maddeye göre işgal ediyoruz. Osmanlı diyecek ki ne alaka? İşgal ettiğim yerde güvenliğimi tehdit eden olaylar oluyor, o yüzden işgal ediyorum diyecekler. Öğretmenim burada 7. maddeyi verip bu maddeden amaç da sorabilir. Bir daha söylüyorum. İşgallerin mazereti, işgallerin yasal dayanağıdır. Geldim 8. soruya. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yenen devletlerle yenilen devletler arasında imzalanan antlaşmalardan iki tanesini imzalayan devletlerle birlikte yazınız. Hemen arkadaşım kodlamayı verelim. Kodlamamız şu. Yukarıdan aşağıya doğru Obama. Hatırlarsın Amerikan başkanı. Son vites, sesli harfler yok. Son vites. Yazdım. Şuradaki Osmanlı, Osmanlı'nın yaptığı antlaşma Sevr. Buradaki Bulgaristan yaptığı antlaşma Neuilly. Şuradaki Almanya yaptığı antlaşma Versay. Şuradaki Macaristan yaptığı antlaşma Trianon. Şuradaki ne kaldı geriye? Avusturya. Şuradaki de Paris Saint Germain. Tabi Paris'i yok. Paris Saint Germain.
Doğru yazdım inşallah. Sen Germen. Ya nasıl yazıyorsan yaz arkadaşım. Bir harften dolayı kırmaz öğretmenin seni. Şimdi öğretmenim buradan şöyle bir soru da sorabilir yalnız. Tabii çok biraz daha zorlayıcı olur ama Birinci Dünya Savaşı sonrası imzalanan antlaşmaların İkinci Dünya Savaşı'na etkisi. Bu antlaşmalarda çok ağır maddeler var. Yani yenerken az buz yenmediler, ayıp ettiler. Çok ağır yendiler. Bu İkinci Dünya Savaşı'na potansiyel teşkil etti. Özellikle Versay Antlaşması'nda Almanya'nın kolunu kanadını kırdılar. Sen birini yenerken onu rezil edersen, yerin dibine sokarsan o ülkede milliyetçilik fikirlerini körüklersin arkadaşım. Bu nasyonel sosyalizmin başlangıcına sebep olacak. Yani Almanya'da Nazi Partisi'nin harekete geçmesine sebep olacak. Geldim hemen bir sonraki kazanım 2.1 Kuvayi Milliye kazanımına. Kuvayi Milliye nedir? Açıklayınız denmiş. Bu arada siz lise son öğrencisiniz ağırlıklı olarak. Bu yazım yanlış arkadaşım. Haberin olsun. Bak bu yazım yanlış. Türk Dil Kurumu artık bunu böyle değil. Şöyle yazın diyor. Bak şöyle. Kuvayi Milliye. Kuvayi Milliye. Doğru yazım bu. Belki de arkadaşım TYT'de işine yarar. Kulağına küpe olur. Lazım olur. Ben devam ediyorum. Kuvayi Milliye nedir açıklayınız. İstediğin gibi tanım yapabilirsin arkadaşım. Ben gene yazmayacağım. Ben şöyle başlarım. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası başlayan işgaller karşısında. Cümleyi kuramadım. Bir daha başladım. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası başlayan işgaller karşısında Türk halkının kurmuş olduğu silahlı direniş örgütleridir. Çok güzel tanım oldu. Sen bunu istediğin gibi hareket edebilirsin arkadaşım. Burada şunu düşün sadece. İzmir işgal ediliyor. Türk gençleri, Türk yiğitleri, Türk kadınları bunu kendilerine yediremiyorlar. Eli silah tutanlar dağa çıkıyorlar. Küçük küçük birlikler oluşturuyorlar. İşte arkadaşım bu Kuvayi Milliye'dir. İçinden nasıl geliyorsa tanımla. O anı gör, onu yaşa, İpsiz Recep'i hatırla, Kara Fatma'yı hatırla. İşte ne diyeyim, unuttum ya, kusura bakmayın. Biraz da rahatsızım, biraz da hastayım. Keşke de adını unutmasaydık. Çok da böyle nasıl diyeyim, Bursa'da 1950'li yıllarda bir tren yolunda kazada vefat etti. Çok da güzel de bir türküsü var ya. Türkü bile dilimin ucuna geliyor ama şu an adını zikredemedim. Kendisinden de çok özür diliyorum. Hatırlayan arkadaşlarım olursa lütfen yorum yoluyla yazarsanız, hocam unuttuğunuz o Kuvayi Milliyeci, o kahraman şuydu diyeceğiniz varsa derseniz çok sevinirim. Kuvayi Milliye'yi de tanımladık arkadaşlar. Geldim son kısma. Türkler tarafından kurulan yararlı cemiyetlerden 3 tanesini yazınız. Cemiyetlerden mutlaka soru gelecektir arkadaşım. Ya cemiyetlerden bir tanesinin rakibi olan, yararlı cemiyetlerden birinin rakibi olan zararlı cemiyeti soracaklardır. Ya da yararlı cemiyetin kurulma amacını soracaklardır. Ama o yararlı cemiyetleri ezberle arkadaşım. Bak ben sana yararlı cemiyetlerden yararlı cemiyetleri nasıl hatırlayacağına dair bir kodlama vereyim hemen. Kodlamam şu arkadaşım bak. Damak tit. Damak tit diye bir kodlama yapıyorum. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Bu neydi? Gene unuttum. <laughs> Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti, Trakya Paşaeli Cemiyeti, Trabzon Muhafaza-i Hukuki Osmaniye Cemiyeti, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti. Bu arada Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk falan demene gerek yok. Öğretmenin o kadar çok şey isteyeceğini zannetmiyorum ben. Sen Doğu Anadolu de arkadaşım. Anadolu Kadınları de. Değil mi? Milli Kongre'de, Kilikyalılar de. Bak burada özellikle Kilikyalılara dikkat et. İsmi böyle garip olduğu için daha çok zararlı cemiyet gibi düşünülüyor. Bu arada azınlıklar tarafından kurulan zararlı cemiyetler, bak arkadaşım şöyle hatırlayabilirsin. Tamek diyebilirsin. Taşnak Sütyun Cemiyeti, Alyans İsrailit, Mavri Mira, Etniki Eterya, Kordos şeklinde hatırlayabilirsin. Yalnız şeylerden, azınlıkların kurduğu cemiyetleri öğrenirken daha çok böyle Ermenilerin kurdukları, Rumların kurdukları gibisinden öğrenmende fayda var arkadaşım. Evet sevgili gençler, bir 20 dakikada sınava hazırlığınıza yardımcı olmaya çalıştık. İnşallah faydalı olduk. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.